Kıyıda köşede paran yok, zengin baban yok. Parası olmayana kim borç verir?
Çalışırım, muavinlik yaparım, hamallık yaparım.
<laughs> Olmaz Abbas babam, bunlarla ancak karın doyar. Motor yok, tekerlek yok. Hiç hamallık yaparak minibüs alan adam gördün mü? Ha?
Necdet abi, çaresiz kalmışım. Ne yapacağımı şaşırmışım. Bu yetim hakkıdır Necdet abi.
Ben yetim hakkı yemiyorum ki. Yalnız sen değilsin. Şurada bonusunu ödemeyen bir sürü şoför var. Ben mi batayım Abbas? Ha?
Vur abi. Ne olur. Bu kaçıncı? Ben anamdan doğdum doğalı ensemden tokat eksik olmadı.
Kıyıda köşede paran yok, zengin baban yok. Parası olmayana kim borç verir?
Çalışırım, muavinlik yaparım, hamallık yaparım.
<laughs> Olmaz Abbas babam, bunlarla ancak karın doyar. Motor yok, tekerlek yok. Hiç hamallık yaparak minibüs alan adam gördün mü? Ha?
Necdet abi, çaresiz kalmışım. Ne yapacağımı şaşırmışım.